Kütahya vişne üretiminde dördüncü sırada. iki bin on üç yılı geçici verilerine göre ülkemizde iki yüz on yedi bin seksen altı dekarlık alanda yaklaşık beş nokta sekiz milyon meyve veren yaşta ve bir nokta üç milyon da meyve vermeyen yaşta olmak üzere toplam yedi nokta bir milyon vişne ağacı mevcuttur. iki bin on üç yılı geçici verilerine göre vişne üretimi bir önceki yıla göre yüzde üç nokta altılık bir azalış göstererek yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz elli iki tona düşmüştür. iki bin on üç yılı geçici verilerine göre vişne üretim miktarı en yüksek beş il sırasıyla Afyonkarahisar, Ankara, Konya, Kütahya ve Isparta'dır. Ülkemizde iki bin on üç yılında iki ilde vişne üretimi mevcut olmayıp en az üretim yapan il ise iki tonla Şırnak'tır. Kütahya ilinde yirmi dört bin beş yüz seksen sekiz dekar alanda yaklaşık yedi yüz altmış bin meyve veren yaşta ve yüz doksan yedi binde meyve vermeyen yaşta olmak üzere toplam dokuz yüz elli yedi bin vişne ağacı mevcuttur. iki bin on üç yılı geçici verilerine göre Kütahya ilindeki vişne üretimi bir önceki yıla göre yüzde on bir nokta altı artarak on sekiz bin altı yüz dört ton olarak gerçekleşmiş olup Kütahya ili bu üretim miktarı ile Türkiye üretiminin yüzde on nokta üçünü karşılamaktadır. Kütahya ili en fazla vişne üretimi yapan dördüncü il konumundadır. iki bin on üç yılı geçici verilerine göre Kütahya ilinde vişne üretiminin en fazla olduğu ilçeler sırasıyla Şaphane, Pazarlar, Gediz, Merkez ilçe ve Emet'tir. En az vişne üretiminin olduğu ilçe on ton ile Aslanapa'dır. Kütahya ilinde iki bin on üç yılında vişne üretiminde ağaç başına en fazla ortalama verim otuz sekiz kilo ile Merkez ilçesinde, en az verim ise on kilogram ile Tavşanlı ilçemizdedir. iki bin on üç yılında Ege bölgesinde vişne üretim miktarı bir önceki yıla göre yüzde on üç nokta dört azalarak altmış bin dokuz yüz yirmi bir ton olmuştur. iki bin on üç yılında Ege bölgesi illeri arasında en fazla vişne üretimine sahip il otuz beş bin yüz altmış üç tonluk üretimle Afyonkarahisar ili olurken en az vişne üretime sahip olan il ise yüz kırk altı tonla Muğla'dır. Kütahya on sekiz bin altı yüz dört tonluk üretimle Ege bölgesi illeri arasında Afyonkarahisar ilinden sonra en fazla üretim yapan ikinci il konumundadır.